Bağlı. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâük'le beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duasını biliyorsak cenaze duasını, bilmiyorsak cenaze duası niyetiyle Fatiha-i Şerif'i veya bildiğimiz herhangi bir duayı okuyabiliriz. Dördüncü tekbirden sonra selamla birlikte namazımızı tamamlamış olacağız. Buyurun efendim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetiyle uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, değerli hazırun, Cenab-ı Hak okumuş olduğum ayet-i kerimede mealen buyuruyor ki, yaşayan her canlı mutlaka ölümü tadacaktır ve sonra bana döndürüleceksiniz. İşte bu ilahi emir gereğince Rabbimizin dünyadaki kendisine vermiş olduğu ömrü Kadir komutanımız tamamlayıp son yolculuğuna, ebedi hayata, ahiret yurduna yolcu edeceğiz. Rabbim yolculuğunu hayırlı eylesin, menzilini mübarek eylesin. Bizlere de ölümden ibret alıp bu ayet-i kerimenin ışığında Rabbimizin istediği gibi bir kul olarak yaşayıp, onun istediği gibi bir kul olarak ruhunu teslim etmeyi nasip eylesin inşallah. Aziz ve muhterem Müslümanlar, değerli hazırun, fani hayattan ebedi hayata, ahiret yurduna yolcu edeceğimiz Kadir Komutanımıza dünya ve ahiret olan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalinizi kabul eylesin. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yerlerin göklerin sahibi ve bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zamanda yegane alma gücüne sahip olan Allah'ım. Hasıl olan sevabı ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam, son peygamber bizim peygamberimiz, iki cihan serveri, sevgilimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve bu ikisi arasında gelip geçen bütün peygamberler, onların evlat, ezvaç, eshab ve etbalarını da ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle Rabbi. Hasıl olan sevabı din için, vatan için, millet için, bayrak için savaşmış, şehit düşmüş aziz şehitlerimizin ruhuna, gazi olmuş, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun mücadeleci silah arkadaşlarının da ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı hasreten şu anda fani hayattan ebedi hayata, ahiret yurduna yolcu edeceğimiz Kadir komutanımızın ruhuna hediye eyledik. Sen kabul eyle Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onun kabrini pür nur, makamını âli, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Rabbi. Varsa günahlar affe mağfiret eyle Rabbi. Dünyadaki yapmış olduğu ibadetleri, iyilikleri, güzellikleri kabirde kendisine yoldaş ve enis eyle Rabbi. Hasıl olan sevabı burada amin diyen cemaatimizin ölmüşlerinin, geçmişlerinin ruhuna hediye eyledik. Sen kabul eyle Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk, birlik, beraberlik ihsan eyle Rabbi. Bizleri her türlü kazadan, beladan, şerden, afetten, hastalıktan, musibetten muhafaza eyle Rabbi. Son nefeste bizlere iman, Kur'an, kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek ruh teslim etmeyi nasip eyle Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin ve aleyhim velhamdülillahi rabbil alemin. Kadir komutanımızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Sizlere sabır cemil ihsan eylesin Mevlam inşallah. Hayrabolu mezarlığına defin yapılacak efendim. Mezarlığa gelmek isteyenler belediyemizin otobüsü buradadır. Başınız sağ olsun, Rabbim sabır versin.
Cenaze yürüyüşü. Marş!